Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Yağmur.
Ben Melis.
Bugün sizlerle birlikte cüzdan yapacağız.
Önceden yapmış olduğumuz bir örneği.
Bu şekilde.
O zaman hemen malzemelerimizi tanıtmaya başlayalım.
İlk olarak bir A4 kağıdı, renkli A4 kağıdı da kullanabilirsiniz.
Bir yapıştırıcı.
Ve bir de kalem.
O zaman hemen yapmaya başlayalım.
İlk olarak kağıdımızı dikey bir şekilde ortadan ikiye katlayalım. Ve daha sonra açalım. Her iki noktayı da birbirine doğru katlayalım.
Ve alttaki parçayı açalım.
Ve tekrardan ortadan ikiye çizgisine kadar katlayalım. Ve yine bu şekilde katlayalım. Daha sonra ters çevirelim. Ve kenarlarını kıvıralım bir miktar.
Ve bir tarafına yapıştırıcı sürelim. Ve ortadan ikiye katlayalım. Bu şekilde bir görünüm elde etmiş olacağız.
Ve daha sonra da bunu ortadan ikiye katlayalım. Gördüğünüz gibi artık aslında cüzdanımız hazır. İçerisi bu şekilde görünüyor. Sadece süslemesi kaldı. O zaman hemen süsleyelim.
Biz pulla süsleyeceğiz. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Bazı noktalarına piritimizi sürüyorum. Ve bu şekilde de süslerimizi yapıştırıyoruz.
O zaman biz bunu süsleyip gelelim.
Bu şekilde süsledik. Şimdi ise içerisine paramızı koyalım. Güzel bir şekilde koyduk. Gördüğünüz gibi paralarınızı rahatlıkla alabiliyor. Bizim videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.